Suriye krizinde şimdi iki ihtimal var. Beşar Esad ya ateşkes ilan edip Annan planını uygulayacak ya da kabul ettiğini açıkladığı planı bazı bahanelerle askıya alacak. Her iki ihtimalde de kriz nereye gider? Özellikle Amerika Birleşik Devletleri bu süreci nasıl yönlendirmeyi planlıyor? Vatan Gazetesi Washington muhabiri İlhan Tanır bu kritik günlerde Suriye A B D'den nasıl görünüyor son yirmi dört saate değerlendirecek. İlhan Bey, iyi akşamlar diyelim ama sanırım Washington'da gündüz saatleri yaşanıyor şu anda.
Evet efendim, teşekkürler e, davetiniz için.
Ee, iyi günler diyelim o zaman hemen size ve ilk soruma geçeyim. Ee, Washington yönetimi Esad'ın Annan planını uygulayacağı konusunda ne kadar umutlu?
Efendim, e, dün ve bugün itibariyle hem Beyaz Saray'da hem de e, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nda görüştüğümüz yetkililer e, halen Annan planının e, zamanı olduğunu e, düşünüyorlar. E, bugün itibariyle e, Sayın Kofi Annan e, Birleşmiş Milletler'de briefing verecek idi. E, bundan gelecek sonuca göre hareket etmek istemekteler ama e, zaten bugün Kofi Annan'ın kendisi e, yeni bir deadline e, verip e, Perşembe sabahına kadar uzattı. E, Washington'ın e, bakışı e, şu an itibariyle e, plan B diyebileceğimiz bir planın üzerinde çalışılıyor görüntüsü yok. Özellikle bu imajdan e, kaçınmaktalar. E, şimdilik Annan planı için e, görelim, e, raporu e, seyredelim şeklindeler ama aynı zamanda e, planla ilgili, ateşkesle ilgili Suriye rejiminin yeteri derecede e, harekette bulunmadığını da kabul etmekteler.
İlhan Bey, Amerika Birleşik Devletleri adına bugün e, dikkatimizi çeken iki açıklama oldu. Biri Beyaz Saray'dan geldi. Ee, Ankara'nın Ankara, e, Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Ricciardone, e, Türkiye ile Amerika arasındaki ilişkiler şimdi daha da önemli dedi. E, Beyaz Saray ise Annan planı çökerse yeni adımı müttefiklerle belirleriz şeklinde bir açıklama yaptı. Takip ettiğinizi umuyorum. E, Esad Annan planını uygulamazsa bu yeni adım ne olabilir?
Evet.
E, bir müdahale ihtimali var mı mesela?
Şu an itibariyle askeri bir müdahale üzerinde e, bir çalışma yok. Eğer çalışma varsa da bu halen masa üzerinde olan bir çalışma. Ee, Annan planı ile ilgili son karar e, görebildiğimiz kadarıyla henüz verilmedi.
E, fakat bununla ilgili sizin de bahsettiğiniz gibi e, farklı planlar konuşulmaya devam ediyor. Öncelikle Sayın Büyükelçi'nin söylediği Türkiye-Amerika ilişkilerinin iyi olduğu veya her zamankinden daha önemli olduğu e, noktasına herkes e, katılıyor şu anda. Özellikle Arap Baharı başladığından itibaren Türkiye ile Amerika artık e, model ortaklık noktasında her gün konuşan, sabah akşam e, gelişmeleri takip edip yorumlayan e, bir noktaya geldiler. E, ve de bu noktadan sonra e, Suriye ile ilgili adımlarda e, Ankara'ya bakılacağı kesin. E, fakat bunun askeri bir e, müdahale olma olasılığı son günlerde yaşanan gelişmelere rağmen e, kamplarda, Türkiye'de bulunan kamplarda e, Suriyeli e, rejim güçlerinin saldırısına rağmen e, açıkça konuşulan e, harekete geçileceğine, yakında harekete geçileceğine dair e, bir işaret bulunmuyor halen.